Bugün sizlere ToyaPos'ta depo istek ve depo transfer fişini anlatacağım. Bunun için öncelikle stok işlemlerine giriyoruz. Stok işlemlerinin altında işlemler ve depo talep fişine tıklıyoruz. Öncelikle merkezden bir mal talebinde bulunalım. Şu anki lokasyonumuzun şube olduğunu düşünelim. Burada giriş talep edilen lokasyon ve talep eden lokasyon olarak giriyor. Şimdi biz merkez şifresiyle girdiğimiz için burayı merkez olarak baz aldı. Şube birden <clears throat> talepte bulunalım. Buraya talep ettiğimiz ürünü yazıyoruz. Su alalım. Su isteyelim. Kola isteyelim. Şalgam isteyelim. Hepsinden 10'ar adet isteyelim. Hepsinden 10'ar adet istedik. Dilersek buraya açıklamada girebiliriz. Kaydettiğimiz anda merkeze bu pop-up olarak gelir ve merkez depo transfer fişine tıklar ve hangi şubeden talep geldiğini <clears throat> görür. Yapması gereken sadece depo talep fişini depo sevk fişine çevirmek olacaktır. AB dönen tuş işaretine tıkladığı anda çıkış lokasyonu şube 1, giriş lokasyonu merkez olarak karşımıza talep edilen miktarları ve maliyetleri ile getirdi. <clears throat> Bunu kaydettiğimiz zaman depo transferi gerçekleştirdi. Şu anda ayarlarda stokları göremezsek şuradaki barkod miktarını göster ve stok listesinde miktar göster tıklamamız gerekiyor. Şu anda miktarlar geldi. Bu özelleştirilebilen bir alan. Şimdi burada ürünün üzerine tıklayıp örneğin su. Suyun üzerine tıklayıp toplam lokasyonlarımızda 90 adet olduğunu görüyoruz. Numaranın yani 90 üzerine tıkladığımızda hangi lokasyonda kaç adet olduğunu görebiliyoruz. Şube 1'de ürünümüzden olmadığı için eksiye düşürdü. Merkez lokasyonumuza transfer ettiğimiz için de 90'ı 100 yaptı. Ama aslında lokasyonlarımızın totalinde bu üründen 90 tane var. Merkez şube yapısı ToyaPos'ta bu mantıkta çalışmaktadır.